Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. İki gün sonra kura çekim var. Geçtiğimiz dönemin devamı diye düşünmemiz gerekiyor. Avrupa Şampiyonası'na katılabilmek için ciddi emek sarf edildi. Önemli bir mücadele verildi. Üçüncülük yarışıyla beraber de Avrupa Kupalarına biliyorsunuz katılıyoruz. Türkiye Kupası'nı alamadık maalesef. Dördüncü turdan başlayacağız. Ve burada rakiplerimizin kim olduğuyla alakalı önemli detaylar vereceğiz. Kura çekimi on dokuz Haziran'da olacak. Burada Trabzonspor takımımız inşallah burada iyi bir kura çeker. Çünkü önemli takımlar var. Burada sizlerden de düzeltme bekliyorum. Ben araştırmalarım gereğince elime, elimdeki o listeyi şimdi sizlerle beraber paylaşacağım. Artı Trabzonspor takımımız bir transferi daha resmen bitirdi ve bunu açıklayacak haberi var. Çok önemli bir site tarafından yapılan bu haberi sizlerle beraber paylaşacağız. Ve videomuzu tamamlayacağız. Tabii ki de transfer gündemindeki son detayları da konuşarak e, bugünün başlangıcı bu şekilde. Devamı nasıl olacak göreceğiz ama kritik bir hafta, önemli bir hafta. Şurada e, kamp dönemine bir hafta kaldı. Avrupa Avrupa'daki kamp dönemi biliyorsunuz Macaristan'da olacak. Oraya da on bir on iki gün kaldı. sekiz ismin oraya gitmesini bekliyoruz. yedi isme e, tebligat gitti. Takım bulun kendinize dendi. Takımdan gene sürpriz ayrılacak olan isimler var. Kampta da devam edecek bu ayrılıklar. Kulüp bulmaları istenen oyuncular var. Kampa kesinlikle götürülmeyecek isimler var. Bunları konuştuk. Tekrarlamak istemiyorum. Sizler de üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz zaten. Bizim devamlı izleyen <laughs> seyircimiz de bunlara hakim olduğunu düşünüyorum. on dokuz Haziran'da kura çekiminde. Şimdi sizlerden de rica ediyorum. Lütfen yanlışım varsa düzeltin. Aldığım kadarıyla e, listemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir Ajax deniliyor. Kurada bizim rakiplerimizden bir tanesi Ajax olabilir deniliyor. iki Braga, Portekiz takımı biliyorsunuz. üç Kilmarnock, İskoçya, İskoçya takımı. dört Rapid Wien, Avusturya takımı. beş Molde, Norveç takımı. Danimarka'dan Silkeborg, Rijeka Hırvatistan, Panathinaikos Yunanistan, Maccabi Petah İsrail, Vojvodina Sırbistan, Kulüp Brugge Belçika. Şimdi bu takımlarla on dokuz Haziran'da bir kura çekimi yapılacak. Bu takımlardan bir tanesiyle eşleşeceğiz deniliyor. Artı yirmi beş Temmuz'da da maç oynayacağız. İlk maçımızın tarihi yirmi beş Temmuz. Biz bir Temmuz'da Macaristan'da toplanacağız. bir Temmuz'daki e, antrenman süresine bakmamız lazım. Onun önceki toplanma biraz sağlık kontrolleri, adaptasyon falan oluyor. Birazcık hani testler mesler şeklinde geçtiği için biliyorum çok fazla yoğunluk olmayacak. Asıl taktiksel anlamda yeni bir takım, toplama bir takım. Tabii bu kamp dönemine özellikle Macaristan hangi oyuncular gelecek? Kaç tane oyuncu katabileceğiz bu araya? Bunlar önemli. Bu oyunculara vereceğimiz e, taktiksel e, bilgiyle beraber yirmi beş Temmuz'da İlk maçımıza çıkacağız. yirmi üç Temmuz'da bir ter idmanı hafifletirsin. yirmi iki yirmi üç Temmuz gibi hafifletirsin ve o hafta zaten rolanti geçer. Yani şurada yirmi gün Trabzonspor takımımızın önünde çalışma süresi var. Bu tatil süreci içerisinde ben oyuncuların boş durmadığını çok iyi biliyorum. Artık G P S sistemi var. Oyunculara veriliyor. Teknik direktör uzaktan bilgisayarla hangi oyuncu ne kadar mesafe koşmuş, neler yapmış, günlük antrenman programı görüntülü FaceTime üzerinden de yapıldığını biliyorum. Artık teknoloji çok ilerledi ve Trabzonspor takımımızın e, kondisyonerleri tarafından ben oyuncuların kontrol altında tutulduğunu düşünüyorum. Ve e, milli takımda olan oyuncularımız var. İşte transferden gelecek olan oyuncuların durumu sadece muamma. Çünkü oradaki oyuncuların neler yaptığını bilemiyoruz. Anlaşılan isimlere mutlaka Abdullah Avcı onlara da e, önemli görevler vermiştir. Antrenman programı yüklemiştir. Ve günlük herkesten geri dönüşüm, geri bildirim alınıyordur diye düşünüyorum. Burada Ajax, Braga ve Kulüp Brugge üç tane bana göre Panathinaikos da diyebiliriz. üç tane takım ee, inşallah kafadan çıkmaz. Biraz daha rahat takımlar oluyor. Molde de iyi takım. Ee, aslında baktığımız zaman Rapid Wien kendi tanı- kanıtlamış. Yıllarca Avrupa Kupalarına katılmış bir takım ama hani bir Ajax geldiği zaman eyvah diyebiliriz, korkabiliriz. Ee, sezona çok kötü bir başlangıçla beraber Avrupa Kupalarından hemen elenebilirsin. Zor bir maç arkadaşlar. Kağıt üzerinde favori Allah için. Ama bu takımların olduğunu biliyorum ben. Yanlışım varsa siz düzeltin. Bazı zamanlarda sizlerden destek bekliyorum. Ee, mümkün olduğunca araştırdım. Yerel medyamızın yapmış olduğu liste bu şekilde. Ben de oradan aldım ve karşınıza bu şekilde çıktım arkadaşlar. Şimdi tabii Trabzonspor takımımızda bugün şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dün gece saatlerinde çok önemli bir iddia ortaya atıldı. Daha önceden konuştuğumuz Muhammed Cham, özellikle ben de on numarada sona doğru da dün bir video yaptım. Trabzonspor takımımız anlaştı haberleri var. Artık iş tamamen vadiye, gerçekten vadiye döndü dedim. Ve dün gece saatlerinde şöyle bir haber geldi. Trabzonspor takımı Muhammed Cham'ı bitirdi. Açıklamak için bekliyor. Artık her an bu hafta çok kritik. Artık bu hafta vitesler yükseltildi. Her oyuncuyla sona doğru gidildi ve gerçekten hani birkaç haftadır konuştuğumuz gibi imza şov bu hafta içerisinde olur diye bekliyorum. Kamptan önceki haftadayız. Bu hafta içerisinde artık yavaş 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 finale gelecek. Muhammed Cham Trabzonspor takımımızın bitirdiği, resmen bitirdiği bir isim olduğunun iddiası var. Bunu da sizlere duyurmak istedim. Önemli haber siteleri tarafından dün gece bir iki kişiyle de bunu teyit ettiğim için söylüyorum. Evet, sıkıntıyı çözdük dendi. Bakalım bundan sonraki süreçte neler göreceğiz? Muhammed Cham konusunda göreceğiz ama şimdi Başuri var biliyorsunuz. Dele Başuri var. Hatayspor'un on numarası, sağ ve sol kanatta oynayan Nijerya milli takımında oyuncusu. Burada bu oyuncu son dakika gündeme gelmişti. Ama bu oyuncu gündeme geldi.
Muhammed Cham bitirildi. Yani bu bir tesadüf mü bilmiyorum. Hani acaba diyorum ki blöf mü yaptık biz? Muhammed Cham'ı alacağız. Bakın biz işimize gelmiyor, bu teklifimizi kabul edin. Yoksa biz gidip kendi oyuncu, bu oyuncu iki milyon euroyu vereceğiz. Alacağız mı dendi bilmiyorum. Bir koz olarak mı kullandı bilmiyorum. Ama Trabzonspor takımımızın da Dele Başuğ ile alakalı gerçekten bir girişimi var. Oyuncu bazında girişim var. Çünkü oyuncu iki milyon euro serbest kalır maddesi var. Türkiye için geçerli. Yani kulübüyle çok görüşmeye gitsen zaten kulübünün e, Lyon takımıydı yanlış hatırlamıyorsam altı milyon euroluk bir beklentisi var. <laughs> Yani yurt dışında daha çok satmayı planlıyorlar ama burada Türkiye'den herhangi bir takıma giderse iki milyon euro yazıldığı için burada Trabzonspor takımının kulübüyle çok muhatap olmasına gerek yok. Sadece etik anlamda bak ben bu oyuncuyu alacağım. İstiyorsan seninle anlaşalım şu şartlar içerisinde çözelim. Takas olabilir, oyuncu önerebilir. Başka yollarla çözmeyi isteyebilir. Çünkü genelde biliyorsunuz Efkan istiyor Trabzonspor takımımız. bir buçuk milyon euro satın alma opsiyonunu verip ben o oyuncuyu almam dedi başkan. Ben ben bu, bu şekilde almayacağım dedi ama Efkan'ın da bitirilmesini e, yüksek oranda görüyoruz. Bunu da altını çizelim. Ve burada e, toparlayacak olursam Trabzonspor takımımız Muhammed Cham konusunda da resmi olarak bitirdi haberi var. Bunu da bugün yarın açıklanacak diyoruz. Zaten beş bitti denildi isimlerin arasında da Muhammed Cham'ın olduğunun altını ısrarla çizildi, çizildi, çizildi. Muhammed Cham'la alakalı vade sıkıntısı vardı. Ben orada vade değil ekonomik problemler, makas var demiştim. Ve e, şu anki gelinen noktada da bitti haberi var arkadaşlar. Bunu da göreceğiz. Bugün, yarın, öbür gün en geç üç gün dört gün içerisinde bu da tamamıyla e, açıklanır. Tamamıyla duyulur. Sesler daha da yükselir diye tahmin ediyorum. Bu da tabii yorumlamam gerekirse sağ ve sol kanatta oynayan, on numarada oynayabilen, doksan dakikasını izledim. Muhammed Cham'ın doksan dakikasını izledim. Sadece videolarına tabii ki de kalmadım. Lig devam ederken e, Lyon maçıydı yanlış hatırlamıyorsam rakibi. Durdurulamıyordu. Ayağına topu aldığında dribling yapıyor. Oyuncu aklında hep dikine gitmek, oyuncu eksiltmek ve kaleyi cepheden gördüğünde sağ ayağı ve sol ayağıyla da iki ayağıyla da şut atmayı deneyen, hatta bu takımının topu aldığı zaman aradığı isim olarak da ön plana çıkan bir oyuncu olarak gördüm. O maçtaki performansı etkiliydi. Topla dribling yapması, işte Alanzinho'nun değişik bir versiyonu sizlere söyleyeyim yani topu alıp dribling yapıp dikine doğru giden, kilit pas atmayı seven, risk almayı seven bir oyuncu. Trabzonspor takımımız bitirdiyse özellikle scout ekibimizin de bu isimde çok ısrarcı davrandığı ve detayı vereceğim size. İnşallah resmen bu transfer açıklansın. Size bildiğim detayı söyleyeceğim arkadaşlar. Sıkıntıya düşmemesi için oyuncu ve kulübümüz bunu konuşmuyorum. Bunu da sizlere resmen açıklandığında abi detay neydi diye sizler de bana sorarsınız. Ben de sizlere o detayı söyleyeceğim. Çok önemli bir detay biliyorum demiştim ve bunun için de Herkesin kafası biraz rahat arkadaşlar. Artık buradan kimler ne çıkartır bakacağız. Orşic'le alakalı tabii ki de dün gene yeni bir gelişme. Orşic'i Trabzonspor takımımız kampa götürelim. Kampta biz bu oyuncuya bakalım. Bu oyuncunun durumuna göre de artık kampta ya ayrılık ya devam. Artık bu oyuncunun durumuna da kampta karar verelim mantalitesindeler. Orşic'in durumu da şu an e, hani ayrılacaklar arasında e, Fontas var. Ayrılacaklar arasında hani kulüp bul denilen oyuncular arasında Fontas var. Ama Orşic'le alakalı şunu söyleyebilirim. Biz bir kampa götürelim. Sağda da oynayabiliyor, solda da oynayabiliyor ve sakatlıktan çıktı. Şimdi bir haksızlık mı? Bana göre haksızlık. Adalet anlamında benim takımımda sakatlanmış, çaprazı kopmuş, sezonu kötü geçirmiş. Bu oyuncuyu Trabzonspor takımımız e hadi git kendine takım bul diyeceğini düşünmüyorum. Etik olmaz. Ama kamp döneminde istenilen performansı vermez. Kamp döneminde gene sakatlıklar yaşarsa da profesyonel düşünmekte fayda var. Trabzonspor Kulübü oraya Nwakaeme'yi getirdi ve burada da profesyonel düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Sonuç olarak bakalım nasıl bir değerlendirme olacağını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi e, Serdar Saatçi, özellikle Serdar Saatçi'de biraz yoğunluk var. Stoper konusunda yerli anlamında. Zaten ben sizlere videolarımda üç dört aydır diyorum. Yerli bir stoper aranıyor. Yerli bir stoper bakılıyor. Eray mavi kart ama Serdar Saatçi alınıp daha sonra satılabilir pozisyonda olduğu için buraya sıcak bakılıyor. Dün bir santrafor videosu yükledim kanalımıza. Adam Buksa dün golünü attı. E, Weghorst dün golünü attı. Weghorst bize uzak bir santrafor. Yaremchuk gene Avrupa Şampiyonası'nda. İstediğimiz santraforlar Avrupa Şampiyonası'nda mücadele ediyorlar ve golle başladılar ve piyasa değerlerini yükselttiler. Biraz burada sıkıntılar yaşayacağız gibi gözüküyor. Onuachu'nun geleceğini söyleyenler var. Kesinlikle Onuachu gelecek diyenler var. Eyvallah, ben de Onuachu'nun gelmesini bekliyorum ama oradan bir problem olursa benim korkum bize sıkıntılı bir sürece doğru sokar. Santraforsuz kalıp bu yirmi beş Temmuz'da örnek vereceğim, Braga çıktı, Ajax çıktı, Panathinaikos çıktı. O zaman nasıl bir pozisyon içerisine gireceğiz? Enis Destan bunu çözebilir mi? Veya Deniz Draguş'u getirdik. Deniz Draguş'u ileri, ileriye direkt atabilir miyiz? Biraz burada korkum var. Stoper'de Samuel Gigot'u Trabzonspor takımımız bitirmeye çok yaklaştı. Samuel Gigot da bitirilmeye yakın isimlerin en başında geliyor. Stoper mevkisinde iki tane isim isteniliyor biliyorsunuz. Birisi yabancı, birisi yerli. Bunların birisi Gigot, bir diğeri de Serdar Saatçi İbre dönmüş gibi duruyor. Bu iki isimle de bir e, görüşme gerçekleşti. Serdar Saatçi milli takım kampından da dün ayrıldı. Burada oyuncunun Türkiye'ye geri dönüp dönmeyeceği de merak konusu tabii ki de. Orta sahaya yerli isim konuşuyorduk. Şu an orada bir durgunluk var. Cihan Çanak bir türlü çözülemedi. Okay Yokuşlu'dan haber bekleniyor. Can Bozdağ'ın derken oraya da yurt dışından gene yurt dışı kaynaklı oyuncular bakılıyor. İşte Efkan sekiz ve on numara oynayabilen bir oyuncu. sekiz numarada Nunes'ten Marcelino Nunes isteniyor. Bu transferde de Trabzonspor takımımızın squad ekibinin çok etkin olduğunu söyleyebilirim. Bakalım. Yani şimdilik bu kadar.
Biz gene sizin gecenizde çekiyoruz. Sabah da sizlerle beraber bu videomuzu paylaştıracağız. Ee, Avrupa Şampiyonası'na, Avrupa Kupalarında bulunabilme adına kura çekimi çok önemli. Arkadaşlar ne olursa olsun biraz da şans gerekiyor. O kura çekimine göre de Abdullah Avcı'nın başlangıcının çok iyi olması lazım. Allah korusun Avrupa Kupalarından olursak sıkıntılı bir süreç olur. Moralimiz çok bozulur. E, transferde de biraz politikamızı değiştirir. Avrupa Kupalarına katıldığımızda ekonomik anlamda sportif başarıda e, bir adım öne geçeriz. Biraz oyuncularımız özgüven alır. Hani kapısını çaldığımız oyunculara şunu söyleriz. Ya ben Avrupa Kupası'ndayım. Bak gel kendini Avrupa Kupası'nda da tekrardan e, sahnede olacaksın. Yani kendini unutturmazsın. Burada da oynayacağım performansla, bizde göstereceğim performansla veya genç yetenekli oyuncuları alıp satabilme adına bir elinde Avrupa Kupası olması lazım. Bunlar hep önemli detaylar arkadaşlar. Bakalım. Yaremchuk'la alakalı da gelişmeler devam ediyor bu arada, sıcak gelişmeler, ama Adam Buksa'yı biz böyle mırın kırın yaparsak sanki adam golle başladı oradan da oluruz diye korkmuyor değilim. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Ee, Thomas Meunier'in sakatlık süreciyle alakalı bir kulüpten açıklama bekliyorum. Çünkü zamanı geldi. Artık kamp dönemi geldi. Ülke basınından dün ben videomda söyledim. Korkunç bir ödem var deniliyor. Korkunç bir ödem var deniliyor. Yani çevirme bu şekilde. Ödemi hala geçmedi ve M R'a giremedi. Uyluk bölgesi, arka dele bölgesinde bir şişme var. Bu değişik bir durum. Kopma yoktur inşallah. Eğer kopma varsa büyük problem olur ama dört altı hafta dendi. Bu biraz daha uzayacak gibi gözüküyor. Yani sağ bekte de ciddi problemimiz var. Burada da teknik direktör Abdullah Avcı'nın da Mustafa Elaçi, Eskilaçi miydi? Tam hatırlayamadım şimdi. Mustafa Antep'in sağ bekinde okey verirse getirilecek haberi var. Çok da uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta olsun. Bayramın ikinci günü. İnşallah güzel bir e, hafta olsun. Videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirdim. Muhammed Cham anlaştı haberleri var. Bunu da sizlerle paylaştıktan sonra arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.